Beni ilk kez önemsedin. Abim de öyle. İlk defa bir ailem varmış gibi hissettim biliyor musun? İlk defa seviliyormuşum gibi. Çocuk yüzünden de. Onu kaybedince çok korktum. Sen bu çocuk için geri geldin. Abim de.
Yavrum sen evladını kaybettin be. Sen böyle bir acıyı tek başına nasıl yaşarsın ya? Hiç kimseye ihtiyaç duymadın mı kızım? Bu kadar büyük bir acıyı nerende saklıyorsun sen?
Ben hep yalnızdım ki. Sen hiç yoktun. Ben ömrümü gözü sürekli telefonunda, saatinde olan bir adamla geçirdim. Ben hep yalnızdım ki. Keşke sen de bir zamanlar benim sana aşık olduğum kadar bana aşık olmuş olsaydın. Keşke sen de benim seni kaybetmekten korktuğum kadar beni kaybetmekten korkmuş olsaydın.
Onun için mi kalktın nikah masasından? Beni çok sevdiğin, çok aşık olduğun ve kaybetmekten korktuğun için mi?
Sen güçsüz olduğunda kendiyle kavga eden bir adamsın. Senin için yaptım. O imzayı atsaydım eğer bizi hayatımızın sonuna kadar yaşatacak olan şeyleri kaybedecektik. Bizim için yaptım.
Bizim için. Daha güçlü olalım diye. Evren kendini iyi hissetsin diye. İyi dediğin gibi olsun. Hadi kuaförünü ara.
Ne?
Kuaförünü ara. Biz de gidip gardırobundan bir şeyler seçelim. Güzel bir elbise falan. Hadi.
Evren ne diyorsun?
Her aşık olan kadının yapmak istediği şey yapalım. Hadi toparla şunları. Kendini toparla. Hadi gel. Hadi tamam.
Su. Öndeki masanın. Ne oldu sana?
Kelebekle kavga ettik.
Kızım bir dur, bir dur. Ne oldu, ne dedi Denyumat? Su, söylesene. Su. Ya çıldırtma adam, merak ettirme iyice, söyle hadi, hadi.
Abisini tutuyor. Bayağı abisini tutuyor.
Ha, siz de mi ondan?
Siz de mi derken? Siz de Aslı'yla mı? Ya Ateş şimdi niye kavga ediyorsun ya? İki kardeş bir oldular, annesini tutuyor diyecekler.
Ya bak Su, bizim bu mevzuya hiç karışmamamız lazım. Grip gibi vallahi. Böyle yaklaşana bulaşıyor.
Bazıları ağzını tutabilse.
Ha, sen mi söylüyorsun bunu? Ulan sen ağzından kaçırmanın kraliçesisin be.
En azından benimkiler felakete yol açmıyor.
Ha, açmıyor. Babam olayını hatırlatırım sana. Ölüyorduk, ölüyorduk. Mezar taşıma suyunu ağzından kaçırdıklarını toparlarken öldü yazacaklardı.
Bak Aslı'ya olan sinirini benden çıkarma, hiç çekemeyeceğim şimdi. Bir daha da bir şeyini paylaşmazsın, olur biter.
Ne alakası var şimdi? Allah Allah. Aslanın yanında durup beni nasıl gömdüğünü biliyorum ben senin. Unutmadım daha. Hazır şimdi kız bana sinirliyken git tekrar göm beni hadi. Zaten bir bana söylenirsiniz bir de anneme.
Bir dakika, bir dakika. Aslı anneme mi söylendi?
Ya yok öyle bir şey.
Söyle söyle hadi, ağzımdan kaçırmam, söyle.
Ya Su tamam.
Sen ne dedin?
Su tamam dedim, uzatma.
Aslı anneme söylendi değil mi?
Su bak bir sakin ol. Yangına körükle gitme abicim. Bir dur, bir dur.
Ha ben yangına körükle gidiyorum yani. Her şeyi ağzımdan kaçırıyorum zaten. Bravo ya. Bir de insan gibi şurayı dertleşmeye geldik seninle.
Ya Su buraya gel. Var mı isteğiniz? Afiyet olsun.
Hayır, teşekkür ederim.
Yıldız teyze o tarafta mı?
Alınacaklar var dedi gitti gelir.
Su nerede?
Çamaşırları ben yıkadığıma göre burada değil demek.
Kavga mı ettiniz siz?
Kavga etmedik. Su beni fırçaladı gitti. Öyle bir karşılıklı kavgamız olamıyor maalesef.
Bırak ya, bana mı anlatıyorsun? Sen de rahat durmamışsındır.
Sen nereden bileceksin ki Aslı? En son 6 yaşında kavga ettik biz.
Klasik değil mi ama bir şey söylersin, azarla da olur, fırçala da olur.
Lütfen kendi sevgili kavganın kötü enerjisini bana yükleme. Benim şarjım full.
Ya kime anlatayım derdimi? Sormuyorsun bile niye kavga ettiniz, ne oldu diye.
Gerek mi var Aslı? Yıldız abla ve abim yüzünden.
Yok ben hep kendimi düşünüyormuşum da, onun da annesi üzülüyormuş da, onu neden avutmuyormuşum da.
E abim?
Ben de onu dedim.
Ama keşke öyle demeseydin, yanlış yapmışsın. Sen dersen kavga çıkar. Bana bıraksana.
Neden ben dersem kavga çıkıyor?
Çünkü sert çıkmışsındır. Anladın mı? Üslubunu bilememişsindir. Onun da annesi sonuçta.
Ha yani sen de aynı fikirdesin. Tüm sorun benden çıkıyor öyle mi?
Öyle mi dedi Ateş?
Öyle demeye getirdi. Ya sen bir söylesene. Tüm sorun ben miyim yani?
Değilsin de. Neyse.
Ya kelebek beni deli etme, ne düşünüyorsan onu söyle.
Heveslisin. Anlıyorum ama yani bir şeyi tutturduğun zaman hemen olsun istiyorsun Aslı. Anladın mı? Haksızsın demiyorum ama abim de sıkışıyor be.
Çocuk gibi sen abini mi paylaşamıyorsun ya? İnanmıyorum sana.
O ne demek o?
Benim buraya geldiğim iyi oldu ha. Sen de dökmüş oldun içini. Hadi bugün Aslı'dan nefret edelim günüymüş de benim haberim yokmuş. Sağ ol.
Şişt, nereye? Bekle. İşte sizin sorununuz bu. Soru soruyorsunuz, dürüstçe cevap verdiğimiz zaman azar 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 git. Tek sorununuz bu.
Tamam kelebek, gitmiyorum bir yere. Hadi ne diyeceksen de. Ne yapıyorum ben başka?
Atina Atina diye tutturdun, yalan mı?
Sen de bunu diyorsan.
Evet diyorum. Çünkü abime kimse hak vermiyor.
Tamam kelebek, ben çocuk gibi davranıyorum, çok bencilim. Bunu mu demek istiyorsun? Söylesene kelebek ya, korkma söyle.
Ya ne korkması ya? Sen bana abimi kıskanıyorsun dediğinde sıkıntı yok. Ben sana çocukluk ediyorsun dediğimde azarla beni, değil mi? Yeter be. Vallahi yeter. Adamcağız orada saçlarını döktü be. Yani bir kişi de onun penceresinden baksın olaylara. Bir kişi de benim dışında ona hak versin. Aslı. Aslı. Gel konuşuyoruz bak.
Efendim?
Merhaba Yücel. Aslı'yla konuştum da sesi bir garip geliyordu. Merak ettim. Senin bir haberin var mı?
Yok, haberim yok.
Otelde misin?
Değilim, ne oldu?
Otele gideceğim dedi bana.
Haberim yok, beni bir şey demedi.
Peki konuşursan haber verir misin? Merak ediyorum.
Tamam. Tamam.
Sen iyi misin?
Maya ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yani ne bileyim. Sesin bir garip. Halam derdi. Mezardan geliyor sesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.